1. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 127 Cevapları. Dikey yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Dikey Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 1271. Musevi, İbrani, Yahudi, Siyonizm, Haham ve Sinagog ne demektir? Araştırınız. Cevap. Musevi, Hazreti Musa'yı peygamber olarak kabul eden Yahudileri modern dünyada tanımlayan kavram, İbrani, Hazreti İbrahim'in lakabıdır. Öte tarafın çocukları anlamına gelir. Eber, İber'den türemiştir. Yahudi, Hazreti Yakup'un 4 oğlu Yahuda'ya nispetle Yahudilere verilen isimdir. Siyonizm, Büyük İsrail'i gerçekleştirmek için ortaya çıkan Yahudi teşkilatı, Haham, Yahudi din adamları. Singog, Yahudilerin ibadet mekanları. 2. Hazreti Musa'nın, ASS, hayatı ve hak dine daveti hakkında bir araştırma yapınız. Cevap: Hazreti Musa, kendisine kutsal kitabın indirilmiş olduğu 4. peygamber olarak bilinmektedir. İsrailoğullarının Hazreti Yusuf peygamberi Mısır'a götürmelerinin sonucunda, Hazreti Musa Mısır topraklarında dünyaya gelmiştir. Mısır halkının İsrailoğullarını alt tabaka olarak görmelerinden dolayı işkenceler ve eziyetler baş göstermiştir. Mısır'ı yönetmekte olan Firavun, kendisine gelen kehanetler sonucunda İsrailoğulları soyundan gelen bütün bebeklerin öldürülmesi emrini vermiştir. Hazreti Musa'nın annesi bebeğinin öldürülmemesi için onu bir sepetin içine koymuş ve Nil nehrine bırakmıştır. Hazreti Musa bir süre nehirde yol aldıktan sonra Firavun'un eşi tarafından fark edilmiş ve himaye altına alınmıştır. Bebek gelen bütün anne adaylarının sütünü reddetmiş ve gerçek annesi gelene kadar gıda almamıştır. Annesi geldikten sonra Hazreti Musa süt emmeye başlamış ve hem annesi hem de kendisini Firavun'un sarayında beraber yaşamıştır. Hazreti Musa büyüdükten sonra yaşadığı talihsiz bir olaydan ötürü ülkesini terk etmek zorunda kalmıştır. Kendisine verilen peygamberlik görevinden sonra kardeşi Harun ile beraber Firavun'u hak dinine davet etmiştir. Firavun'un bu çağrıya olumsuz bir yanıt vermesi üzerine İsrailoğullarına yeniden eziyet etmeye başlamıştır. Mısır Firavun'un İsrailoğullarına göstermiş olduğu eziyet sonucunda Hazreti Musa'ya inananların sayısı giderek çoğalır.
Hazreti Musa'nın göstermiş olduğu mucizeler sonucunda, Firavun'u İsrailoğulları halkını Mısır'dan ayrılmaları konusunda ikna eder. Bir gece yola çıkmak için toplanan İsrailoğulları halkının peşine Firavun'un ordusu da düşer. Kızıldeniz'e kadar takip edilen halk, bu alana geldikleri zaman Hazreti Musa'nın mucizesiyle karşılaşırlar. Hazreti Musa elinde bulundurduğu asasını havaya kaldırır ve Kızıldeniz'e doğru uzatır. Deniz ortadan ikiye ayrılır ve Hazreti Musa ile İsrailoğullarına geçebilmeleri için bir yol açar. İsrailoğullarının denizin karşı tarafına geçtiğini gören Firavun, onların arkasından takibe başlar. Firavun ve ordusu denizin orta kısmına geldiğinde Hazreti Musa tarafından açılmış olan deniz kapanır. Firavun ve ordusu Kızıldeniz'de boğularak can verirler. Tur Dağı'nda Hazreti Musa peygambere kutsal kitap olan Tevrat indirilmiştir. Bu dinin yayılması ile beraber İsrailoğulları kendi aralarında bir ayrılığa düşerek herkes kendi inandığı dini uygulamaya ve yaymaya başlamıştır. Hazreti Musa peygamberin yaymak istediği dine karşı duranlar ve isyan edenler çöllerde susuzluktan helak olarak can vermişlerdir. Hazreti Musa peygamberin inancını benimseyenler ve yanında bulunanlar ise Lut Gölü'nün kenarına yerleşerek kendilerine bir yaşam kurmuşlardır. Hazreti Musa 120 yaşında ölmüştür. 3. Vaftiz, teslis, haç ve katedral kavramlarının anlamlarını araştırıp öğreniniz. Cevap: Vaftiz, kişinin alnını ıslatmak veya tüm vücudunu suya batırmak şeklinde icra edilen bir dini arınma ve yeniden doğma törenidir. Teslis veya üçleme, Hristiyan doktrininde Tanrı'nın Baba, Oğul ve Kutsal Ruh'tan oluşan üçlü doğası. Hristiyanlıktaki üç ilah varlığı içeren akideleri tanımlayan bir ifadedir. Hristiyan kaynaklarda sıklıkla kutsal teslis veya kutsal üçleme şeklinde kullanılır. Haç, Hristiyanlıkta Hazreti İsa, As.'nın çarmıha gerilişin ve insanlığı ezeli günahından kurtarmak için çektiği acıları ve ölümünü hatırlatan en önemli sembol. Haç, hem İsa'nın bir işareti hem de Hristiyanların inançlarının ve dinlerine bağlılıklarının bir alametidir. Yani duruma göre, hayırdu, takdis ve bir iman ikrarı hareketidir. Katedral, bir piskoposluğun merkezi olan, başka bir deyişle kilise hiyerarşisi içinde idari bir organ olan, piskoposun devamlı olarak bulunduğu mekandır. Bu mekan, içinde yer alan kiliseyi de içerir. Katolikler ve Anglikanlar açısından geçerli bir terimdir. 4. Yahudilikteki 10 emir hangileridir? Araştırıp bunları defterinize yazınız. Cevap: 1. Allah'tan başka ilahların olmayacak.
İkinci, kendin için oyma put yapmayacaksın. Üçüncü, Allah'ın ismini boş yere anmayacaksın. Dördüncü, cumartesi günü hiçbir iş yapmayacaksın. Beşinci, babana ve anana hürmet edeceksin. Altıncı, adam öldürmeyeceksin. Yedinci, zina etmeyeceksin. Sekizinci, çalmayacaksın. Dokuzuncu, yalan şahitliği yapmayacaksın. 10. Komşunun hiçbir şeyine göz dikmeyeceksin. 5. Hristiyanlığın dünyanın hangi bölgelerinde yaygın olduğunu araştırınız. Cevap: Günümüzde Hristiyanlık dünyada hemen hemen her bölgede taraftara sahip bir dindir. Taraftar sayısı bakımından dünyada ilk sıradadır. Özellikle Avrupa, Amerika ve Avustralya kıtası ülkelerinde Hristiyanlık yaygın bir din konumundadır. Hristiyan ülkelerdeki mezheplerin yoğunluğu farklılıklar göstermektedir. Rusya, Bulgaristan, Yunanistan gibi ülkelerde Ortodokslar, İtalya, İspanya, Paraguay, Portekiz, Vatikan gibi ülkelerde Katolikler, İsveç, Norveç, Danimarka, Amerika Birleşik Devletleri gibi ülkelerde Protestanlar, İngiltere'de Anglikanlar diğer Hristiyan mezheplerine göre çoğunluğu oluşturmaktadırlar. 6. Hristiyanlığın ibadetleri, kutsal mekanları ve sembolleri hakkında bir araştırma yapınız. Araştırmanızı sunu haline getirip akıllı tahta, projeksiyon vb araçlarla sınıfınızda arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Hristiyanlıkta semboller. Hristiyanlık, 2 milyar takipçisiyle dünyanın en büyük dinidir. En yaygın sembolü, bilindiği gibi haçtır. İncil aynı zamanda Hristiyanlar için evrensel olarak kutsal bir nesne de olmaya devam etmektedir. Haç ve İncil'in ötesinde, bazı Hristiyanlarda dini öneme sahip tesbih ve kutsal su vardır. Torino kefeni ve gerçek haçın parçaları gibi eski eserlerin gerçekliği bilimsel olarak kanıtlanmamasına rağmen, hala birçok Hristiyan için kutsal bir statüdedir. Kutsal kitap Hristiyanların Tanrı'nın sözü olduğuna inandığı İncil, Hristiyanlığın en kutsal nesnelerinden biridir. Eski Ahit ve Yeni Ahit olmak üzere iki bölümden oluşur. Haç iki çubuktan oluşan basit bir geometrik şekil olan haç, dünyadaki en evrensel olarak tanınan dini semboldür. Her Hristiyan kilisesinde, evlerde, sanat eserlerinde bir haç işareti görülebilir. Dinin en önemli figürüdür. Hristiyanların Tanrı'nın oğlu olduğuna inandığı İsa Mesih'in çarmıha gerilmesini sembolize eder. Haç acı çekmenin bir işareti olmasına rağmen, aynı zamanda Hristiyanlar için bir umut ve kurtuluş sembolüdür. Tesbihler, Katolikler tarafından duaları okumak için kullanılır. Bugün, en yaygın kullanılan Katolik tesbihleri, Kutsal Bakire'nin tesbihi olan Meryem Ana'ya adanmıştır. Tesbih, Yunan Ortodoks Kilisesi ve Anglikan Kilisesi tarafından da kullanılmaktadır. Kutsal su.
Hem Rum Ortodoks hem de Roma Katolik kiliselerinde kullanılan kutsal su, din adamları tarafından kutsanmış olan kutsal sudur. Su, Hristiyanlıkta vaftizlerdeki su sembolü gibi, yeniden doğuş ve arınma sembolü olarak kullanıldığından, kutsal su, bir oda, ev veya insan gibi bir alanı kutsamak için de serpilir. Bazı nesneler Hristiyanlar için mitolojik bir statüdedir. Örneğin, Torino örtüsünün bir kısmı İsa Mesih'in cenaze giysisi olduğuna inanılmaktadır. San Giovanni Battista Katedrali tarafından korunan kefen erkek vücudunun ana hatlarını gösteriyor. Kan lekelerinin yanı sıra, Mesih'in vücudunda oluşan yaralar, çarmıha çivilenmek üzere görüntülerini içerdiğine inanılır. Bilimsel testlerin olumsuz olduğu kanıtlandı, ancak pek çok Hristiyan bu örtünün kutsallığına hala inanmakta. Torino örtüsü gibi, gerçek haç İsa'nın çarmıha gerilmesi için kullanıldığına inanılan haç da efsanevi bir statüyü koruyor. Efsane, Büyük Konstantin'in annesinin gerçek haçı Filistin'e yaptığı haç sırasında bulduğunu söylüyor. Protestan ilahiyatçılar, parçaların bir haç şeklinde birleştirilmiş olması halinde, İsa'nın çarmıha gerilmesi için çok büyük olacağını iddia etseler de, Roma Katolik teologları haçın kutsal olduğunu belirterek kutsallığına inanmaya devam etmekteler. 1. Sınıf Dikey Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 127 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.